Bile kahramanlıklarını onurlandırmaya çalışırız. Şerefsizler geriye kalan her şeyi alırken onlardan bize kalan tek şey anılarıdır.
Ne oldu?
Soap'u öldürdü. Dostum gitti.
Benden ne yapmamı istiyorsun evlat?
Bir yer. Bizim Rus Makarov'un silahları Prag yakınlarındaki eski bir şatoda sakladığını söylüyor. Başka bir bilgi yok.
Ona güvenebilir misin?
Başka ne şansım var ki? Makarov'un ölmesi için kendince sebepleri var. Bu yer sana bir şey ifade ediyor mu?
Evet. Zakayev'in zamanından kalma şüpheli bir kaleye dronları gönderdik. Fakat bölgeyi ziyaret eden herhangi bir hedef göremedik.
Neyle karşı karşıyayım?
Bu yer bir kale. Giriş ve çıkış tek bir yerden. Tabii uçmayı biliyorsan başka. Tesisin uzak tarafında güvenlik ofisi, kuzeyinde de bir komuta merkezi var. İki yerde sıkı korunuyor. Eğer Makarov oradaysa bu kontrol odasının içinde olacaktır. Bana gönderdiğin bu şey nedir?
Teçhizat listesi.
Burada çok tesisat var John. Ne yapmayı planlıyorsun böyle?
Bana ne yapmayı öğrettiysen hepsini öldürmeyi.